قال الله تعالى في كتابه الكريم استعيذ بالله فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. صدق الله العظيم ve bellagana rasuluhun nebiyyül kerim. Muhterem müminler, kıymetli Müslümanlar, içinde bulunduğumuz ay Rabi'ül Evvel ayı olduğunu hepimiz biliyoruz ve inşallah farkındayız. Rabi'ül Evvel ayı demek Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin dünyayı teşrif buyurdukları, yani dünyayı doğumlarıyla, veladetleriyle şereflendirdikleri kameri aylardan değerli, şerefli bir aydır. Dün Rabi'ül Evvel, evvel ayının on dördüydü, bugün on beş, böyle devam ediyor. Süleyman Çelebi merhumun fevkalade güzel ifade ettiği gibi, ol Rabi'ül Evvel ayın nicesi, on ikinci gece İsneyn gecesi. O gece, kevn-i mekanın, arş-ı ferşin, meleklerin, feleklerin hürmetine yaratıldığı, levlâke levlâke lemâ halaktul eflâk buyurulan, yani seni, evet seni yaratmayı murad etmeseydim, hiçbir felek, hiçbir melek, hiçbir varlık yaratmayacaktım ey Habibim buyurdukları, Ahmed-ü Mahmud-u Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin dünyayı şereflendirdikleri mübarek bir gecedir. Ay da hakeza öyle bir aydır. Bu münasebetle bugünkü dersimizi inşallah bu bahis üzerinde, bu konu üzerinde tamamlamaya çalışmayı arzu ediyoruz. Hak Teâlâ bizim arzularımızı, bizim isteklerimizi kendi arzularına muvafık eylesin inşallah. Rıza ve rahmetine uygun hareket etmeyi cümlemize nasip eylesin. Kardeşler, müminler, okuduğum ayet-i ilahiyede Nisa suresinin altmış beş numaralı ayet-i ilahiyesidir. Kısaca ayeti Türkçe manalandırmaya, Türkçe kısa bir açıklamaya tabi tuttuktan sonra zamanımızın hadisatıyla irtibat sağlayarak konumuzu Veladet-i Nebeviye'nin önemi üzerinde Müminlerin ve Müslümanların bilmesi icap eden, belki bilmesi farz-ı ayın olan hususları arz etmeye çalışmış olacağız. Önce ayeti kısaca arz edeyim. Estağfirullah. Fela ve Rabbike. Ayet-i kerime çok farklı bir şekilde başlıyor. La dediğimiz harf ile başlamış. F harfi var ama o F harfi takibiye yahut iptidaiye, yani başlangıç harfi olarak geliyor. Asıl önemli olan lam elif. Fela. La harfi zaman zaman sohbetlerimizde söylemişizdir. Arapça çok ehemmiyetli bir harftir. İki harften meydana geliyor. Biri lam, biri elif. Biri lam, biri elif. İkisi beraber ne oluyor? Lam elif. Çok cali bir dikkat bir harftir. Manası çok olan bir harftir. Ehemmiyeti çok olan bir harftir. İman etmek için, mümin olmak için Cenab-ı Hakk'ın arştan arza indirdiği bir kelime var biliyorsunuz. Adına ne diyoruz? Kelime-i tevhid. Kelime-i tevhid hangi harfle başlıyor diye sorulsa cevabını vermeniz lazım. Kelime-i tevhid hangi harfle başlıyor? Lam elifle başlıyor. Yani ismi lam elif, okurken la, la diye okuyorsunuz. La, la okunuşu bu. Bir elif miktarı çekeceksin. La ilahe, bakın, lam elif. Burada da ayet-i kerime bu lam elifle başlıyor. Fela mana itibariyle çok kısa şekilde anlatılmak, anlaşılmak isteniyorsa reddetmek anlamına geliyor. Nerede lam elifi görürseniz orada bir red, orada bir kabul etmemek var. Kabul etmiyorsunuz. La dedim mi hayır kabul etmiyorum. Reddetmek, kabullenmemek, tasdik etmemek, hoşlanmamak. Günümüzün tabiriyle, hani günümüzde bazı kelimeler var, tabirler var. Kimisi Fransızca, kimisi İngilizce ama hepsi birden Latince, hepsi birden Avrupa lisanları içerisinde müşterek. Mesela bunlardan birisi boykot kelimesi var. Boykot. Bir tanesi grev. Mesela bakın işçiler aldıkları maaşı kabul etmeyip çalışmayı kesince, çalışmayı durdurunca o işletmeyi kabul etmediklerini, maaşı kabul etmediklerini ifade etmek için yaptıkları eyleme ne diyoruz? Grev. Fabrikanın verdiği maaşı, yemeği istemiyorlar, kabul etmiyorlarsa ne yapıyorlar? Boykot. Yemiyorlar, almıyorlar, istemiyorlar. Boykot.
Bir kanun çıktıktan sonra Cumhurbaşkanı imzalamıyor, kabul etmiyor, geri çeviriyor, reddediyorsa buna ne diyor siz söyleyin? Veto. Veto kelimesi var. Bakın bütün bunların bu lam elifle, lam elifle Arapçadaki bu harf ile büyük alakası var. Büyük alakası var. Reddetmek, boykot etmek, veto etmek, inkar etmek, fırsat vermemek, geçit vermemek, yol vermemek. Manası çok zengin bir kelime. Mesela siz on dakika bir şey anlatırsınız, teklif edersiniz, temenni edersiniz, tavsiye edersiniz, on beş dakika konuşursunuz. Sizi dinleyen bir Arap, la der, la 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 la, hepsini reddediyor. Onca konuştunuz, anlattınız, teklif ettiniz, tavsiye ettiniz, bir harf ile hepsini reddediyor. La! İşte hepsi silindi gitti, reddetti. Cenab-ı Hak da burada, bu ayet-i kerimede, lam elifle bütün biraz sonra manasını arz etmeye çalışacağım ayet-i kerimenin manasına aykırı olan, bu manaya uygun düşmeyen bütün anlayışları Rabbimiz reddediyor. Ya hayır, hayır, İş öyle değil, söz öyle değil, davranış öyle değil. Hayır, kabul etmiyorum diyor Cenab-ı Hak. Bu da kafi gelmiyor. Lam elifin arkasından vav harfi geliyor. Fela ve rabbike ve rabbike. Biliyorsunuz Arapçada vav harfi de çok önemli bir harftir. Vav harfi. Bir kelimenin başına vav harfi gelir de o kelimenin sonunu esre okutursa, esre. Biliyorsunuz Arapçada üç tane hareke var. Üstün, esre, ötre. Üstün, esre, ötre diye üç tane hareke var. Vav harfi bir kelimenin başına gelir de sonunu esre okutursa ne olur diye sorulsa cevabınızı vermeniz lazım. Mesela Allah kelimesi. Allah kelimesi. Lafzatullah. Allah kelimesinin başına vav'ı getirin. Allah kelimesinin sonunu da esre okutun. Nasıl olur? Bir kardeşimiz okusun. Vallahi olur. Ne demek bu şimdi? Allah'a yemin olsun ki. Demek buradaki vav harfi vav-ı kasem, yani yemin vavıdır. Yemin vavıdır. Mesela eşşemsü kelimesi, güneş demek, eşşemsü. Başına vav harfini getirin. Sonunu da esre okutun, nasıl olur? Ve şemsi, güneşe yemin olsun ki. Güneşe yemin olsun ki. Vav-ı kasem. Bu Kur'an'da çok var. Vel leyli izâ yagşâ. Vel asri. Nasıl bakın? Vel asri. Asır kelimesinin başına vav gelmiş. Sonunu esre okutmuş. Nasıl oluyor? Vel asri. Asra yemin olsun ki.
Ve tini ve zeytuni. Tin Arapça incir demek. Zeytun bildiğimiz zeytin demek. Bakın bu kelimelerin başına vav harfi gelmiş, sonunu esre okutmuş. Ve tini, incire yemin olsun ki, ve zeytuni, zeytine yemin olsun ki. Fakat yemindir. Çok yemin var Kur'an'da. Burada da fela dedikten sonra Rabbimiz ve Rabbike, Rabbike demek senin Rabbin. Rabbike, buradaki K harfi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme hitap şeklidir. Ne demek? Habibim, Resulüm, Ahmet'im, Mahmud'um, Muhammed'im, Mustafa'm. Senin Rabbine, yani Allahu Azimüşşan'a, senin Rabbine, senin Allah'ına yemin olsun ki ve Rabbike. Şu kuvvete bakın, şu ayete bakın.